Seni hep seveceğim. Yatma vakti gelmişti. Annesi Rüzgar'a bir kez daha sarıldı. İyi geceler bir tanem. Söylesene anne, beni hep sevecek misin? Hmm, sana bir sır vereyim dedi annesi. Seni doğdun dola, doğalı seviyorum. Hatta öncesinden beri. Sevgimi gördüğünde de seni seviyorum. Görmediğin zamanlarda da. Benim yaptıklarımı yaptığında da seni seviyorum. Kendin gibi yaptığında da. Çok güzel olduğunda da seni seviyorum. Güzelliğini sadece benim gördüğüm zamanlarda da. Bir yetişkin gibi yürüdüğünde de seni seviyorum. Böyle yapmadığın zamanlarda da. Başını göğsüme yasladığında da seni seviyorum. Bana isyan ettiğinde de. Başardığında da seni seviyorum. Başarmayı umut ettiğinde de. Beni düşündüğünde de seni seviyorum. Beni unuttuğunda da. Seni düşündüğümde de seni seviyorum. Aklımdan çıktığında da. Ejderhalarla savaştığında da seni seviyorum. Fikrini değiştirdiğinde de. Misler gibi koktuğunda da seni seviyorum. Bunun hiç önemli olmadığı durumlarda da. Gerçekten kendin olduğunda da seni seviyorum. Seni tanıyamadığım zamanlarda da. Beni dinlediğinde de seni seviyorum. Seni dinlediğimde de. Olması gerektiği gibi davrandığında da seni seviyorum. Bu durum fazla uzun sürmediğinde de. Birlikte zaman geçirdiğimizde de seni seviyorum. Başka biriyle zaman geçirdiğinde de. Seni seviyorum. Çünkü sen benim çocuğumsun. Ama bu demek değil ki senin sahibinim. İşte bu da benim sırrım. Seni hep seveceğim. Sonsuza kadar.